Evet. Lanet olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Alsoner. Bugün sizinle beraber 20 TL'lik Airsoft oyuncağı ile tam tamına 2000 liralık Airsoft oyuncağıyla karşılaştırma videosuyla karşınızdayız.
2000 liralık hicapa.
Bugün yanımda The Kırtasiyeci var. The Kırtasiyeci'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim.
Aşağıdadır linki.
Benim kanala abone, like, yorum alayını atın.
Aynen.
Benim içerikleri niye çalıyorsun Şevki Says?
Dur onun öncesinde sen kanala abone olmayan sen
Heh. O! Kanala abone ol.
lütfen şu kanala abone ol, like at, abone ol, yorum at. Ayrıca her pazartesi ve cuma Twitch yayınlarım var. Twitch kanalımda aşağıdadır. Ona da gelmeni tavsiye ederim. Airsoft hakkında sorularınız varsa canlı yayında direkt şey yapabiliriz. Sorularınızı şey yapabiliriz.
Hadi video.
Evet Berkay, bugün Berkay'ın içeriklerini çalıyorum arkadaşlar. Doğrudur. Berkay'ın içerikleri hep böyle 20 TL, 50 TL, 1000 TL şey.
Bir dokunabilir miyim? Bak bir şey geldi ha.
Değil mi?
Tabii 20 lira oğlum, benim oyuncaklarım bunlar. Bunu benim tanıtmam lazım normalde. Bak ele gelince bir şey oluyor bak.
Evet. Evet, bugün elimizde Colt marka
1911.
Twin Beagle.
Bakayım lan. Twin Eagle Series. Oo! Sıfırıncı seri, ilk serisi.
İlk seri.
Göster.
İlk seri arkadaşlar. İlk seri gördüğünüz gibi.
Dünyada yapılan ilk.
Şarjörle besleniyor. 6 mm'lik boncuk atıyormuş.
Şarjörle besleniyor değil mi? Ya hayvan mı lan bu şarjörle besleniyor?
Ya şarjörle besleniyor işte. Ne var karşısında?
Benimkinde de arkadaşlar içine şarjörle besleniyor. Benimkisi de inanamazsınız. Arkadaşlar bununla bunun arasındaki tek fark 1980 TL.
<laughs> Evet, o 2000 TL. Bu da şey, değişik bir tabanca. Bunda ne var? Çekiyorsun, atış yapıyorsun. Spring'tir. Yani bolt action gibi spring'tir.
Benimkisi sanki başka bir şey. Benimkisi de çekiyor atıyor.
Şunu çekiyorsun. Şu aktif mi acaba? Yok, aktif değil. Hiçbir şey yok. Emniyet memniyet hiçbir şey yok arkadaşlar. Boş yani. Sırf hava. Seninkisinde ne var?
Benimkisini gösteriyorum arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Burası böyle kalıyor. Basıyorsunuz. Burası böyle gidiyor. Nişangahı var. Böyle nişangahı var. Onun dışında tetiği var. Basıyorsunuz. Böyle şarjörü var. Çekiyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Bitti. Oyuncağımı tanıttım. Evet, şimdi ne yapıyoruz Şevki?
Şimdi ilk başta şarjör kapasitesi.
1980 TL'lik farkı bana göster.
Şimdi şarjör kapasitesi senin oyuncağında kaç?
Ya şarjör kapasitesini boş ver oğlum kapasiteyi.
Aynen, boş ver. Hedef var. Şimdi onlara atışa geçelim.
Hedef var.
Şimdi aradaki farkı göstereceğim size arkadaşlar. Yani sizce hicapa almaya değer mi? Bu varken.
20 TL'lik Airsoft oyuncağımı yoksa 2000 TL'lik Airsoft oyuncağımı yorumlar kısmına yazarsanız da memnun oluruz. Ama bence 2000 TL'lik Airsoft oyuncağı.
Şimdi ben birazdan kanıtlayacağım onu.
Evet.
Ve Şevki'deyiz.
Hedefimiz var. Yaklaşık 15 metrede gördüğünüz gibi.
Oğlum 15 metre atamayız ki lan.
15 metre atamaz mıyız? Bunun bir ismi olması lazım ya.
Yok yok.
Buna bir isim takalım. Bu ne?
Ha?
Bunun ismi ne olsun? Küçük Doğaner.
Küçük Doğaner mi? Küçük Doğaner'e mi ateş edelim?
Küçük Doğaner'e ateş edelim. Artık bunun ismi Küçük Doğaner arkadaşlar.
Şunu şöyle çektim. Şuraya Doğaner'in kafayı koysana.
<laughs> Tamam. Küçük Doğaner, artık onun ismi Küçük Doğaner olacak. Küçük Doğaner ateş.
Evet, şimdi küçük Doğaner'e ateş ediyoruz.
Evet.
Şimdi Şevki, kaç metreden ateş edeceksin?
Evet. Bilmiyorum ki kaç metre atıyor.
Menzil testi.
Gel gel.
Nereye gidiyor?
<laughs> Olmuyor, gel gel.
Tamam.
Evet. Yaklaşık 50 metrelik bir hedef. 50 metrede bakalım vurabilecek miyiz?
Evet. Boncuk beslemedi. İçinden düştüğü yere atıyor. Şevki, bir şey diyeceğim.
Ben bunları kullanamıyorum.
Dandik oyuncakları ben mi kullansam artık? Yani artık benim kullanmam gerektiğini biliyorsun. Yani şov yapıyorum dandik oyuncaklarla. Kardeşim al şu kamerayı.
Oğlum sağa soldan boncuk gidiyor.
Ver şunu, al şu kamerayı.
<laughs>
Ver bana. İşi profesyonellere bırak. Bir kere boncuğu takıltmışsın. Ben oyuncağı sesinden tanıyorum.
Sen müthişsin ya. Tamam, ben bu oyuncaklardan anlamıyorum.
Arkadaşlar bu tarz oyuncakları genelde ben iyi kullanıyorum. Ve yeteneksiz Şevki maalesef kullanamıyor. Benim videolardan biliyorsunuz. Şevki, menzil testi yapacağım.
Evet.
Hemen yerden karışık gramaj boncuk topluyorum.
<laughs> Karışık gramaj.
Arkadaşlar 20 liralık oyuncaklarda gidip boşu boşuna para vermeyin. Alana gelin. Yerden bulabildiğiniz ne varsa toplayarak geri atabilirsiniz. Ama kırık olmasın BB'ler. Yuvarlak olsun.
Normalde Airsoft'ta böyle bir şey yapmıyoruz. Çünkü boncuklar olumsuz şeyler yapabilir.
Atış 1. Atış 2. Ah be. Menzil yetmiyor. Arkadaşlar yani 50 metreden atıyorum. Şevki gel 49 metreye geçelim. Bak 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 bak.
Şevki sen bununla bir drill mi yapsan ya?
<laughs> Hayır. Onunla ben... Evet, gördüğünüz gibi <laughs> 20 liralık Airsoft oyuncağı yaklaşık 49 metrede bu performansı gösteriyor.
Ya. Arkadaşlar linkini aşağı bırakıyorum. Oyuncağı alabilirsiniz. Bak bak bana atıyorum ha.
<laughs> Yok, olmadı. Şimdi 2000 liralık Airsoft oyuncağına geçelim.
Boş ver. Boş ver.
Gördüğünüz gibi 20 liralık Airsoft oyuncağı böyleydi. Spring olduğu için ben kullanamadım. Şimdi isterseniz Berkay'cığım elime 2000 liralık gerçekten bana bir Airsoft oyuncağı ver.
Tam tamına lanet olası 2000 lira. İşte bir hay kapağı.
Teşekkür ederim. En sonunda adam akıllı bir oyuncak geldi.
Şöyle Şevki bir kendinden geçseydin oyuncağı alınca.
He?
Bir kendine gel, şöyle bir kendinden geçseydin oyuncağı alınca. <laughs>
Atışta yapacağım onu. Boncukları 32 tane boncuğu. Oh be, adam akıllı şey var ya. Neydi o böyle garip garip şey ya?
Şevki doğru söyle şimdi, yani dandik oyuncaklardan anlamıyorsun. Dandik oyuncakların operatör profesyoneli The Kırtasiyecidir. Bunu kabul et.
Doğru. Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum.
Evet. Yeteneksiz size.
Ya istersen 100 metre geçebiliriz. Ben yani Havi Kapa'yı çok şey yaptığım için.
Hadi hadi boş yapma, atış yap. Atış yap da görelim.
Bitmiyordu. Bitmiyordu.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Yani değer mi yani 1980 TL'lik fark?
Tabii ki de der oğlum, delirdim mi? <laughs> Görmüyor musun? Neredeyse gözüm kapalı atacaktım şeye.
Şimdi çekip çekip atma dışında ne farkı var?
Malzeme kalitesi daha gerçekçi. Onun dışında teknolojisi daha iyi. En azından
Ay bir de ciddiye alıp cevap veriyor arkadaşlar.
bak plastikte gacur gucur eder.
Heh.
Bu etmiyor.
Gacır gacır gucur.
Onun dışında her atışta blowback vardır. Onun dışında en güzel özellik bak. Tekrar yapayım mı?
Yok yapma yeter.
Bak. İşte.
Tamam gördüm.
Çünkü magwell'i var.
Dur lan tut. Bırak onu, ben de deneyeceğim. Al şunu. Nerede dandik silah? 20 liralık dandik değil pardon. Neredesin ha?
<laughs> Oğlum zor çıkarıyorsun. <laughs>
Aa! Son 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 son.
Son.
Şevki sen bunu böyle şop yap. Böyle insin.
Tamam hadi.
Ve evet, muhteşem, muhteşem ötesi var ya. Aynen. Sence hangisi?
Yani 1980 TL fazla ödemek isteyen Hicapa alabilir arkadaşlar. Ben dandik oyuncakları seviyorum. Şevki daha çok profesyonel oyuncakları seviyor.
<laughs> Aynen. Çünkü onları kullanabiliyorum.
Şimdi inanılmaz performansımı gör. Giderken içinden düştü ya.
<laughs>
Aşağı doğru tuttum diye. Dur. Gaza geldim. Heh.
Geride kaldı yalnız. 20 yıl sonra anca atış yapacak.
Dur baştan baştan.
<laughs>
Şimdi bir atışlarımı gör.
Vuramadı. Yani 3 metre yok.
<laughs> Niye vuramıyorum lan ben?
<laughs>
Aa! Aa!
Vuramıyorsun lan. 3 metre lan.
He?
Ha?
Bak ikiye bak.
Vuramadı.
3 gün sonra vurdum ben bunu. Bitti.
Ne oldu?
Oyuncağın performansından memnun kalmadım. Benim 50 liralık avuğum olsaydı, 50 liralık avuğumu herkes biliyor. 50 liralık avuk bunların hepsini yok eder. Ne Haykapaymış, SSG'ymiş, SAR 9'muş. Hepsini yok eder benim 50 liralık avuk.
Avuk yanında mı?
İyi, orada. He? Şimdi sıçtım ağzınıza.
<laughs> Adam arabada.
Bana avuk aldırmayacaktınız oğlum.
O meşhur avuk.
Nerede? Siz daha tanımadınız kırtasiyeciyi. Siz daha tanımadınız kırtasiyeciyi. Güzel.
<laughs> Oha, vurdu lan. Oğlum. Ve evet, The Kırtasiyeci son ultisini de attı. <laughs> Evet, The Kırtasiyeci ultisini açtı arkadaşlar.
Yoruldum, gaza geldim ha.
Evet. Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Son söylemek istediğim bir şey. 1950 lira farkla avuk alabilirsiniz.
20 TL'lik 1911 Colt mu yoksa 2000 TL'lik şey mi, Colt mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim ama bence burada kazanan kesinlikle Hicapa oldu. Şimdilik hoşça kalın demek istiyorum. Kapanışı çok güzel bir ekranla kapatıyoruz.
Avuk candır, gerisi heyecandır beyler.